Dalına yaslanma yazın oy. Selvinin dalına yaslanma yazın oy. Yan yağmuruna ıslanma yazın.
Evet efendim.
Yan yağmuruna ıslanma.
Tabii şimdi çocukluğumuz bizi, hayatımızı belirliyor. Karakterimizi belirliyor. Ben şimdi çok insanla konuştum. İşte fotoğrafımız. Aslında Cumhuriyet bu. Yani bizi işte Dersim'in bir köyünden, Kütahya'nın Simav ilçesinden, Kayseri'den çıkartıp Cumhurbaşkanı yapan, Konya'dan çıkartıp Başbakan yapan, biz aynı bunu Davutoğlu'na da yapacağız efendim.
Evet.
Konuştum danışmanlarıyla. Önümüzdeki hafta Faruk Çelik gelecek buraya. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Cumhuriyeti biz bunun için sevdik. Tabii çocukluğunuz zor koşullarda geçti. Dün pek çok insanla konuştum. Mesela Gürsel Tekin'e telefon açtım.
Evet.
Pek çok insandan biri. Biliyor musun İsmail dedi. Bazı öğretmenleri Kemal Bey'e öğrenciyken sorular hazırlatırdı dedi. Böyle de akıllı bir çocuktu, akıllı biriydi dedi.
Evet.
Hep bunu biliriz dedi. Başka pek çok örnekler de vereceğim bugün için. İşte bakın sizin çocukluğunuz. Nasıl bir çocukluk yaşadınız efendim?
Yedi kişilik çocuğu olan bir aileden.
Hı hı.
Ee, babam e, küçük bir memur. Ee, üniversiteyi bitiren sadece benim. Ee, ablam okuma yazma bilmez annem gibi. Annem vefat etti babamla. Allah rahmet eylesin ikisine de.
Allah rahmet eylesin.
Ee, zor koşullarda. Yani düşünün bir küçük memur. Bazen düşünüyorum ayakkabı almaya kalksa yedi çocuğa ayakkabı nasıl alacak? Ama sadece ben o koşullarda yetişmedim ama çevreme baktığım zaman bütün arkadaşlarım üç aşağı beş yukarı öyleydim. Ee, bu fotoğrafta dikkat ederseniz bir e, çizmem var. E, büyük, e, işte büyüdüğünde de giysin, ayağına olsun diye biraz daha büyük aldım.
Evet. Evet. Hep öyleydi. Bir sonraki bayramda da giyelim diye alırdı eşyalarımız, kıyafetlerimiz.
Öyleydi Anadolu, evet, evet alınırdı, öyleydi, evet, evet öyleydi. Ama işin özeti sizin söylediğiniz gibi e, gerçekten de Mustafa Kemal Atatürk'ün getirdiği e, Cumhuriyet.
Evet.
Onun için zaten e, Türkiye onu unutmuyor.